İplik üreten bir şirkete baktığımızda şirketin üretim yerlerini, yönetim yerlerini, yemekhanesini, mamul deposunu, ham madde deposunu görebilmek lazım. İşletme öncelikle ham madde satın alır ve bu ham maddeleri daha sonra üretimde kullanacaktır. İşletme satın aldığı pamukları işlemden geçirerek üretime gönderiyor, burada görüldüğü gibi. Üretim yapan işletmelerde yoğun makine kullanımı beraberinde amortisman giderlerini meydana getirir. Ayrıca yine üretim makineleri büyük miktarda enerji harcar ve bu da enerji maliyetlerini artırır. Üretim yapan işletmelerin bir başka önemli maliyeti de işçilik maliyetleridir. Çalışan personelin ücret bordrolarına yararlanarak işçilerin ücret maliyetleri hesaplanır. Elbette bütün bu maliyetler daha sonra toplanarak üretim yerlerinin, bölümlerin, birimlerin bütün maliyetleri hesaplanmaya çalışılır maliyet muhasebesinde.